Tamam hazırım. Player Emirhan teşekkürler. Kesene bereket.
Duygularım darmadağın anlayamam.
Aga be.
O da bana bomba çekiyor. Yo. Bir dakika. Hepiniz on. O bomba öyle değil, böyle atılmış.
<laughs> Allahu Ekber. Tava atıyor bak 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 bak. Tava atıyor manyağa bak bak. Tavan fırlattı o adam. Siz ciddi misiniz? <laughs> Yemin et.
Celal abim gelmiş. 999 yıldız göndermiş. Eyvallah. Ekibe gelsin. Kerim yırtıldı. Allah!
Kamerayı düzelteceğim. Kendimi nereye alsam da acaba şey yapmasa diyorum. Şunu bir kapat bir dakika ya. Şunu bir kapat. Kendimi şuraya alsam sanırım bir sakıncası olmaz ya. Değil mi? Yani bizim kamera niye bulanık? Bir dakika. Kamera bulanık, bir dakika sileceğim. Yok sildim. Kamera bulanık ve ben bunu yeni fark ediyorum ha. Şu anda daha iyi.
Celal abim gelmiş. 999 yıldız göndermiş. Eyvallah. Ekibe gelsin. Kerim yırtıldı. Allah! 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 Celal abi yırttın bizi. Bu ne? Celal abi bu ne ya?
Yok da.
Ya hayır ama ya.
Hayır ama ya. Havada vurduydum ben seni ya. Hem de yumruk atıyor. Aa, bir de dans ediyor. Oğlum emülatör oyuncuları çok şerefsiz. <laughs> Ya şerefsizsin çocuğu ya.
Vurdular. Arkalandı çocuklar. Headshot atmıştım ya. Çok hızlı bir şekilde koşmam lazım. Red zone mezon dinleyemem.
Bir dakika. Devam etmeden önce söylüyorum. Konu Cihan'sa <laughs> kesin olarak burada çok ilginç bir ölüm yaşanacak ve bu çok komik olacak.
Bakanım. Bakanım ne yaptınız siz bize? Ne yaptınız?
Abi her seferinde mi aynı şey ya? Her seferinde mi?
Ha, orada güvende değil. Kanka hiç güvende değil.
İto.
Hayır hayır, gaza falan ölmüyorsun. Hayır hayır. Memati. Memati. Ne yaptın şimdi Memati? Hoş mu bu yaptığın Memati?
Seni hiç alakadar etmez.
Bu sana biraz avantaj, onlar can basamıyor bak.
Aynen.
Öyle düşün, onlar can basamayacak. Ama süren... Git. Aa sürem donmuş. Adam öldü benim. Aa baba.
Abi bomba böyle bir şey yok ya.
Benim sürem donmuştu, ona bakarken.
Buraya biri oynuyor oğlum, sen misin?
Bizimki. Abi o bizim adamdı.
Bile bile yandı yüreğim.
Yana yana sön.
Yo geç kalmadım, bir ay var.
Ya Tamam buradan çıkabilirsen gidersin o zaman.
Bir ay var.
Lan! Ah!
Çıkamaz çıkamaz çıkamaz.
Emin misin?
Ya.
Çıkamazsan ölürsün zaten.
Selamı varmış.
Aleykümselam, sen de söyle. 5 saniyen var. Çıkamazsan ölürsün. <laughs> 4, 3, 2, 1.
Ya, tamam hadi ya.
Bu ne yapıyor? Bunun canı sıkkın. Ulan gel gel götüreyim seni, gel. Gel. Oğlum gel lan gel. Alan öldüreceksin, alan gel. Ha. Devam et böyle kal abi. Ben seni götür.
Ya şunun orijinali var ya, orijinali. O kadar komik ki dostlar. Yani bu dans sahnesi falan o kadar güzel ki size anlatamam ama orijinalini yüklediğimizde telif yedi. Mecburen oraya Torigari ile alalım. Niye biliyor musunuz? Burada aynı sese dahil olduğu için ayıramıyoruz. Şarkıyla beraber çocuk da sürekli söylüyor. Ver neyi ver neyi ver neyi ver neyi diye söylüyor. Ve bu sebepten dolayı aşırı komik.
<laughs>
En az abi kask bulurum en azından ya.
En kötü karşı oynarız ya. Karşı lootlamış.
Lan!
Öldür kanka. Beni öldür ya. Beni öldür. Ben gidiyorum denize.
Abi ne oluyor gözünü?
Arkadaşlar böyle bir şey yok.
Ya gel ya gel gel.
Valla sen de kurtul ben de kurtulayım. Gelmiyorum ya. Ben böyle bir şey gördüm.
Abi arabaya bineceksin diye bekliyorum ben de abi, ne bileyim binmedim.
Ben böyle bir şey görmedim. Tamam kanka.
Hemen şöyle videoya tıklayalım.
Harmanım, baba nerede çarşafım gördüğüm.
Yallah. Öleceğini anlayınca sen niye böyle bir şey yaparsın ki ya? Lan! Abi dans edemedim ya. Oha ya. Sen ne alaka?
Ya var ya Cihan'ın sadece bak sadece Murat abi çok teşekkür ederim bize bak. Sadece ölüşlerinin toplanıp sadece Cihan'ın bu saçma ölüşlerine dair bir video yapılmasını istiyorum. Yemin ederim bak. Yani sadece Cihan'ın ölüşleri olsun o videoda.
Kanka.
Araç kafa.
Yine alırsın bence ya.
Oğlum ne güzel edit yapmış lan. Baksana şey, osurgan otu yapmış değil mi bu editi?
Kanka.
Araç kafa.
Yine alırsın bence ya.
Her şeyi atarım yani, ne varsa atarım.
Ha, tamam ben de sana kıyafetlerinden atarım.
Başımın etini yedim dedim. Hamza! Bir saniye. Söyle söyle başımın etini yedim.
Adam bana kıyafet versin.
Benim çok yeteneğim var ha bak. Bak bunu görmedim, bunu görmedim. Bak bak asıl özelliği gösteriyorum size. Bak bak bak.
Bunu alın. Bak bunu buradan alın.
Bak bunu buradan alın.
Gel kardeşim gel.
Numara 3. Sus buçuk. Kerim şerefsiz. Anne kerim. Anne anne diyeceğim. Anne ne yapayım sus buçuk tamam mı? Numara 3. Şerefsiz. Ne yapayım sus buçuk.
Ne oluyor? <laughs> Duydunuz mu?
Adam quit attı.
<laughs> No.
Seni bir bayıltma imkanın var mı?
Hangisi? Zıpla istersen.
Çek çek.
Özlemişim gerçekten. Böyle kapışmayı özlemişim. Bunlardan bir tık. Bismillahirrahmanirrahim.
Oha!
İkilim var.
Ye! Yallah! Yallah military! Oturmalı! Yallah military! Adam halayla girdi vay uçağa. Adam halayla bildiğin uçağa girdi. Ama ya amcayla girseydi? Oho! Çok iyiydi.
Heh.
Abi sen benim hesabıma şey mi yaptın? Full takım.
Selamünaleyküm beyler.
Furi takım.
Full takım.
Furi takım.
Furi takım.
Full takımı.
Hamza bunlar benim
Selamünaleyküm beyler. Selamünaleyküm beyler.
eski at arkadaşlarım. Hamza.
Full takımı.
Furi takım aynen. Evet kardeşim.
Çocuk sadece furi takım diyor.
Hamza şey otomatiğe bağladı.
Full takım.
Hamza ben de onların takımına gireceğim biliyor musun? Ban Yekin olarak ama.
Full takımı.
Güzel bölümdü ya. <laughs> Bir baktım. Kapağında ben varım. Dedim ki bu video müthiş değilse nedir? Bir tane kendi video, kendi yorumuma da like attım.